Evet, Bornova Kayadibi dokuz dönümlük bir parsel. Çok ciddi yatırım yapılmış. Taş duvarlarla kademeler yapılmış. Alanın tamamı düzlenmiş. Asfalt yola, ana yola cepheli. Etrafında yerleşim alanları var. Müstakil villalar yapılmış. Körfezin ucundaki gökdelenler buradan gözüküyor. Burası Homeros Vadisi tarafları. Aşağıya da inelim hep beraber. Ee, hem merdivenle çıkışlar yapılmış hem arabayla çıkılabilecek alanlar yapılmış. Çok güzel dizayn etmişler. Yukarıdan gösterdim ama her kademenin içine girince alan gerçekten çok ciddi büyük bir alan. Zaten meyve ağaçları var her tarafta. Bakın buradan arabayla iniliyor. Ama aynı şekilde biraz ileriden göstereceğim. Aşağı kademeye merdivenle de iniş var. Bakın buradaki kademeden merdivenle bir sonraki kademeye iniliyor. Yukarıdan bir alanı göstereyim. Her kademe yaklaşık üç dört dönüm civarı. Bir de daha küçük bir parsel giriş kademesi var. Bakar mısınız ne kadar ciddi bir yatırım yapılmış duvarlara. Ama çok da güzel olmuş. Şu an burayla ilgileniyorlar demek ki, çünkü çok bakımlı. Her türlü ağaç var. Kestane ağacından iğde ağacına her şey var ve hepsi de meyve tutmuş, çok güzel. Bakın burası da yaklaşık bir dönüm diyelim. En alt kademe. Dörder dönüm civarı iki kademe, bir dönüm civarı da altta giriş kapısının olduğu yer. Burası asfalt yol. Ana yol üzeri. Bakın çok güzel müstakil villalar yapılmış. Harika bir parsel. Bütün İzmir ayaklar altında.